Fidel çok insan bir dev. Ağarmış saçları, sakallarıyla karlı bir dağ. Gözlerinde güneş, kardelenler açıyor. Sesi titremeyen bir ses. Umudun sesi. Demirel'e Türkiye'yi övmüşmüş. Mesut Bey'i de adam yerine koymuşmuş. Laf kıtlığında asmalar budamıyor Fidel. Son konuşmasında yukarı yarım kürenin aşağı yarım küreyi ezmesine küreselleşme dendiğini mimledi. Sade konut monut davasıyla da yetinmedi. Emperyalizm yüzünden insanlığın altından toprağın nasıl kaydığını anlattı. Sosyalizmin teslim olmadığını temsil etti. Hoş geldin bize. Gidişinle de bizi yine nahoş çakallarla baş başa bıraktın.